Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite rekabetçi oynayacağız. Arena modundayız ve sistemi nasıl işliyor? Yeni başlayanlar çok soruyordu. Puanlama sistemi nasıl? Hepsini siz değerli kardeşlerime anlatacağım. Ramazan-ı Şerif ayına az kaldı. Sizlere heyecanlandırayım. Ramazan Rast sezonu yapıyorum. Aynı eski stil gibi uzun soluklu Ramazan Rast sezonumuz gelecek. Bilginiz olsun. Evet, Talant Taş Ocağı'na atladım. Şimdi biz arenadayız. Ve aşağımızda farkındaysanız bir puan var. Ve bu puanlama sistemini videonun sonunda menüye döndüğüm zaman sizlere göstereceğim kardeşlerim. O yüzden ayrılmayın. Arenanın bir farkı var. Burada adam öldürdüğünüz zaman canınız doluyor kardeşlerim. Evet, canınız ve zırh oranınız buna mukabil son vuruş attığınız zaman doluyor. Ve matlar 1K, 1K, 1K çıkıyor ya normal maçta. Burada 500, 500, 500 çıkıyor. Bilginiz olsun. Böyle de bir tryhardlığı var. Ama bu itler çok hızlı kasılıyor. Onu da söyleyelim. Evet, burada para kazanma ihtimaliniz, olasılığınız da var. World Cup'lara girebiliyorsunuz. Artık da Şampiyon Ligi'ne yükseldiğiniz zaman ciddi anlamda dolarlar kazanabiliyorsunuz kardeşlerim. Fortnite bize bu imkanı da sunuyor. Peki bu nasıl işliyor? Arena modu çok güzel. Bizden işte KP, LP puanı gidiyor LoL'de, Valorant'ta. Bu oyunda kardeşlerim olay şu şekilde işliyor. Belli bir puandan sonra her döngüye girdiğinizde otobüs şoförü Dinçer abi sizden akbil parası kesiyor. O ne demek diyeceksiniz şimdi. Göstereceğim size. Hocam şurada canım da olsun, güzel. Bir tane adam vardı bu arada. Ben setimi tamamladım. En sevdiğim silahlar çıktı. Burada birinci olmanız tabii ki de önemli. Birinci olduğunuz zaman 50 puan alıyorsunuz. İkinci olduğunuz zaman daha da düşüyor. Ama ikinci olmak, üçüncü olmak da önemli. Yani üçüncü olduğunuz zaman üzülmeyin. Dördüncü olduğunuz zaman üzülmeyin. Önemli olan kill. Kill aldığınız zaman da puan var. Sıralamaya girdiğiniz zaman da puan var kardeşlerim. Oo, anahtarların efendisi Efso. Şimdi gidelim bir adamı rushlayalım. Birazdan buraya boss gelecek biliyorsunuz ki. Bizim şu an çok build'imiz yok. Build şart. Zaten çok hızlı hızlı build'ler çıkıyor. Evet. Ya bakalım arena. Arena çok sarı şimdi burada. Kaç canım var? Yani bu pompalı ne böyle ya? Ne böyle abi? Ergonomikliği sıfır. Tamam aldık. Evet, devam edelim bakalım. Bakın adamı aldım. Şu an 25 puan aldım. Şimdi kameramı yukarı alacağım biraz. Bakın şimdi aşağıda bir yazı çıkacak. 25 puan aldım. Son 47'deyim. O yüzden kill de çok önemli kardeşlerim bu oyunda. Şimdi ben burada boss'u bekleyeceğim. Rotasyon arenada çok önemli. Rekabetçi rotasyonlarını göstereyim mi? Bana mutlaka söyleyin. Ben de ona göre kardeşlerim sizlere göstereceğim. Can alalım, daha mantıklı. Yani birazcık mermi aldık. Süper gidiyoruz. Legendary sandık. İşte bu. Bilerek buraya geldim. Buraya bir tane adam atlıyor. Ben şimdi boss alacağım.
Boss alırsam Efso. Altın kasmak çok önemli kardeşlerim burada. Sıralama çok önemli. Bakın şimdi son 40'a girdiğim zaman bize bir puan verir. Evet bakın. İlk 40 oyuncudan biri ol. 10 coşku. 10 coşku puanımızı verdi oyun şu an bize. Bekleyelim boss'u. Ya arenadaki sistem bu şekilde ilerliyor. Evet. Kanalımıza yeni gelen kardeşlerimizden abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni atmanızı rica ediyorum. Fortnite çok güzel gidiyor. Ramazan ayında şöyle yapacağım. Takvimim şu. İyi dinleyin. Ramazan Rast sezonu. Rast sezonu çok isteniyor. Emek sunucusunda geliyor. Merak etmeyin. Artı ilaveten Fortnite. Bakın Fortnite Rust her gün saat akşam 18.00'da Rust gelecek. Her akşam ama hiç değişmeyecek. Beğeni sayınıza göre. Fortnite artı CSGO. Tamam mı? CS'yi az atarım. Yeni CS de geliyor işte, antrenman yapalım diyorum. Onun yanında da Fortnite. Fortnite'da her gün atma planım var bu kanala öğretici bir şekilde. Kardeşlerim. Evet, yeni bir event gelecek 1 Haziran'a doğru. Ben şimdi şeyi bekliyorum, boss'u. İlk girdiğinizde puan düşükken ezik oyuncular geliyor, merak etmeyin. Cidden ezik oyuncular geliyor ve canınız doluyor. Peki ileride ne oluyor? Puanınız mesela 10.000 oldu, 20.000 arkadaşlar. Böyle oyuncular karşınıza gelecek. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hop hop dur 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 dur. Aldın mı? Şimdi boss'un gelmesi lazım bir sonraki şeyde. Şu an çok az kişi kaldı. Muhabbet ediyoruz, sıkıntı yok. Mübarek Ramazan ayı geliyor. İnşallah günlerimiz güzel geçsin. İnşallah vatanımız, milletimiz için, ülkemiz için de hayırlara vesile olsun. Şimdi bekliyorum. Hani bir adam varsa rushlayacağım. Ben katana bekliyorum aslında. Şeyden, bankadan çıkar mı bilmiyorum. Baksanıza. Farkında mısınız? Ganimet Gölü'nün içi de bu. Bu arada bu sezondaki metayı bozmamaları çok güzel olmuş. Şövalye metasını. Hocam bir adam gelse çok iyi olacak. Arena tryhard bir oyun. Evet, 1-10 coşku da aldım. Bak bekleyerek alıyorum. Kill alarak da hızlı yapabilirim derken geldi. Oradaki ne? Şurada kilitli yer ne? Ha o şey. Bir dakika. Gidelim boss'u alalım. Ben de kafam karıştı. Oradaki ne diyorum? Boss çok iyi. Boss'lar alın kardeşlerim. Arenada boss inanılmaz önemli ve boss'u alacağınız yer kesinlikle ücra üstte siber olmasın. Talan taş ocağı. Buraya atlamıyorlar. Popülasyonu çok düşük. Atlayan sayısı çok az. Hemen şimdi boss'u alalım. Yukarıdan high ground'dan. Direkt boss'a. Direkt boss'a fokuslandım. Güzel. Arenada boss almak çok önemli.
Güzel. Üyeyi aldık. Şimdi ben holografik oynuyorum. Bunu da aldık, bunu da aldık, bunu da aldık. Evet. Haritada gösteriyor kardeşlerim. Ona dikkat etmeniz lazım. Bir tane katana olsaydı be. O kadar rahatlayacağım ki katanada. Hadi gidelim altın kasalım çünkü altın işimize yarayacak. Hem stat değişiminde. Altın sistemi çok iyi olmuştu. Bu önceden geldi zaten. Şu an gelen bir şey değil ama cidden Fortnite'a yapılabilecek çok güzel şeyler var. Yeni Creative Unreal Engine 5 motoruna geçiş oldu. Hadi bakalım. Gidelim. Geldim, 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 geldim. Evet, bankamızı açtık. Ranked fena, Ranked fena değil mi? Hissiyatı çok güzel. Şimdi. Oy, oy, oy. Hepsini kıralım. Tamam. Şöyle. Hafiften topluyor. Altınlara bakın şimdi. Altınlara bakın. Bak altına, bak altına, bak altına. Aslında şey işe yarıyor. Tamam. Çok John Wick pompalısını kullanmıyorum ya bu sezonda. Tamam, 700 oldu. Arkadaşlar EFSO. Şunu alalım. Tabii ki de seni kullanacağım. Legendary seni aldık. Tamam. Efsaneyiz kardeşim. Şu an ben fight'a hazırım. Meyve suyum da var. 732 de altın çıkarttık. Şimdi bir tane adamı rushlayalım, mat kasalım. Materyal çıkartalım. 60 puana ulaştım bakın ilk maçtan. Mutlaka ayrılmayın videodan. Videonun sonunda size puan sıralaması ligi göstereceğim. Hani LoL'deki gibi. Burada tabii ki de bir gümüş plat yok. Aslında olabilir. Sezon olup gümüş plat olabilir. Ranked'da LP kasma, KP kasma mantığı gibi. Hadi artık ayrılalım buradan. Aranın mantığını da size anlattım. Boss'u da aldım. Artık şimdi birinci veya ikinci olun. İkinci olursak da seviniyorum zaten. Mantık bu şekilde ilerliyor. Geldim. Evet. Şimdi burası boş. Abi ne kadar yavaş değil mi? Bak işte oyunda o yüzden hep trambolin. Vantuz atar. Spider-Man ağı gelmişti vesaire. Kılıç, balta, katana. Bunlar önemli. Aha. Direkt dibime mi attı onu? Oo, ben gidene kadar onun Legendary'i bitecek. Şöyle kayalım. Oraya doğru hızlı gitmemiz mümkün değil. Ne yapalım? Tamam. Şuradaki ağaçlara doğru hızlı hızlı gidelim. Dediğim gibi 1 Haziran'da büyük ihtimalle event var. Bu kanalda canlı yayında olacağız. Bakalım, merakla bekliyorum kardeşlerim. Merakla bekliyoruz. Yakalayamadım ya. Gidiyor. Sönecek. Koş abi, koş koş koş. Mor oldu. Hadi morken yakalayalım. Morda ne çıkabilir? Meyve suyu vesaire. Şu an açmamın bir mantığı yok. Belki bir görev vardır diye. Buraya bir adam gelir ha. Ben size söyleyeyim.
Buraya bir adam gelir. Biz gene de açalım. Hadi gel Zula'ya. Kimse gelmiyor. Evet, ilk başta oynadığınız zaman çok safe. Kimse gelmeyecektir. Birinci olma ihtimaliniz çok yüksek kardeşlerim. Fortnite'ta. Arena rotasyonları var. Size göstereceğim. Yani şu an en güzel tabii ki de boss rotasyonu. Meta'ya uygun. Her sezon bu değişebiliyor. Bilginiz olsun. Her şeyimizde mor sarı abi. Ne alacağız ki? Hocam. Şunu değiştirelim. Şey var mı? Uzatılmış. Havacı. Tamam, bu süper oldu. Havacıyı aldım. Geldin mi? Bak ne yaptım? Hayımı aldım. Bak hayımı aldım. Hayımı aldım. O da aldı. Ne yapıyorum? SMG build'i çok güzel yıkar. İyi oynayan bir oyuncu. Elime. Bak her türlü geliyor. Gördün mü? Bak build atmıyorum. İyi bir oyuncuydu. Yani şu an bu oyunun en iyi oyuncusunu vurdum. Bu oyunun şu an en iyi oyuncusunu vurdum. Farkında mısınız? Tam bir ders niteliğinde. Ne yaptım? Hiç aşağı indim. Low ground aldım. Ve adamı bekledim. Ve hep böyle açığını bekledim. Elinde kağıt kalem varken bekledim. O yüzden bazen build yapmak da kar sebebi değil. Odununu almadım. Onu almaya geldim. Az var mı? O da build attı. Teşekkür ediyoruz. Katkılarından dolayı. Büyük ihtimalle klavyeyi yedi şu an. Bak bu kadar basit kardeşlerim. Gördünüz mü? Adam iyi bir oyuncuydu. Cidden iyi bir. Belki de benden de iyi bir oyuncuydu. Ama ben tecrübeyle sabit kalarak, sistemsel kalarak adamı vurdum. Niye? Bakın şimdi son 10'a girelim. Biraz AFK kalalım şurada. Son 10'a girdik mi ne alacağız? Puan alacağız. Arena o yüzden oynamak çok çok zevkli kardeşlerim. Bu ilk sizin arenası vardı. Bilmiyorum şu an var mı? Tam olarak bilmiyorum ama. Hocam birazcık bizim... Aha. Aslında Ganimet Gölü'ndeki şeyi alabiliriz ha. Bir kill alıp şöyle son 10'a girsem puanıma puan katarım aslında. Hadi kimse ölmüyor mu ya? Biz PvE'mizi... Bakın odun daha fazla çıkıyor. Bakın bir ağaçtan 52 veriyor. Büyükten kaç verecek? Burada bu çok... Bakın 500. Sınır 500 burada. Oo bak 91 verdi. Normal maçta bu kadar vermiyor. Hocam şimdi ben bakın event. İşte böyle eventler olacak. Rift eventleri ve hologram eventi göreceğiz kardeşlerim. Bakın Fortnite'ta artık bir event istiyoruz ya. Bir bağırmak istiyoruz. Yani iki takım birbirine girdi. Aslında iki anahtarım var. Ganimet Gölü bankasını açayım mı? Adama dalalım ya. Biraz puan kasalım. Son 10'a girersem güzel olur. Bir de sonraki hedefim son 5. Birinci olursak zaten 50 puan.
Biz birinciliğin adayını vurduk. Daha demin birinciliğin adayını öldürdük biz. Benim şemsiyem var. Şemsiyeyi kullanayım. Evet, adam burada. Gördüm. Bir tane de alt tarafta var galiba. Şu adama bir... Şurada bir kalalım. Zaten katanamız var. Oradaki adam gitmiş mi tam bilmiyorum. Rekabetçide birazcık daha kardeşlerim sinsi oynamanız lazım oyunu. Bakın. Sinsi oynamanız lazım. Bekleyeceğiz o yüzden. Şurada adam olabilir. Son 10'a bir gireyim, ben rushlayacağım. Oradaki puanı bir alayım. 100 yapalım puanı. Ne diyorsunuz? Bakalım. Meyve suyu da kalacağım. Meyve suyu daha mantıklı. Hem hızlı dolduruyor. Hem canı hem zırhı doldurduğu için güzel. OP. Tamam, son 10. Büyük ihtimalle Ganimet Gölü tarafındalar. Adam mı gördüm? Büyük ihtimalle adam gördüm. Dikkatli olalım. Gördüm seni. Çimin içindeyse o da karlı. Ya da köprünün altından mı geliyor? Köprünün altından gelme ihtimali var. Cracklediğim an rushlayacağım. Cracklediğim an adamı rushlıyorum. Son 10'a girdim. Ha, puan aldık, tamam. Beklemekte fayda var. Enayi herif. Birinci olmuş. Geçen maçın birincisi. Tamam. Arkamdan biri dalıyordu bana. Son 8.
Bana buradan dalan kimdi? Gel gel, seninle vuracağım. Son 5'e girersek güzel puan. Hadi bakalım. Ranked'tayız ve efsane gidiyoruz kardeşlerim. Nefesleri tuttuk. Bak gene bekledim, gördün mü? Katana'nın işte böyle bir karsızlığı var. Birazcık beyin oyunu yapmanız gerekiyor. Yani sezonu, metayı, silahı, tarzı iyi bilmeniz gerekiyor kardeşlerim ki rahat rahat oynayabilirsiniz. Hadi rushlayalım. Son 5'e girersem birinci olsanız da çok mühim değil. Ha, olsanız tabii ki de iyi. Hani 50 puan alıyorsunuz ama size kalmış bir şey bu. Sizin stratejinize kalmış. Şu an ben son 5'e girersem de iyiyim. Gördüm adam. Bak görmedim zannediyor. Şunun içinde adam var. Geleceğim mi? Ha, rushlayan bir oyuncusun. Bak izle. Bak hemen build attım, gördün mü? İzle. Şarjörüm bitmiş orada. Bilmiyor, evet. Oyunu bilen bir oyuncu değil. İlk başta güzel bir şey yaptı. Bilmiyor. O da hesaptan kaynaklı. Size gösteriyorum diye kardeşlerim böyle. Evet, öğretici seri artı oyun Fatih'ine de diğer hesaptan gireceğiz. Şimdi bilen bir oyuncu değildi. Bekledi. Aslında fena değildi. Duruş yeri güzeldi. Orada da benim <laughs> SMG mermim bitti var ya. Öyle birinci olamasaydım çok rage geçirirdim herhalde diye düşünüyorum. Evet, oyunun mantığı bu. Arena bu. Öğretici serimizde sizlere bugün arenayı öğretiyoruz. Hani rekabetçi sistemin nasıl çalışıyor diye sizlere gösterdim. Bu arada bir şey satın alabiliyor muyuz? Oradan bir bakalım. Bana destekleriniz için kardeşlerim bedava destekte bulunabiliyorsunuz. Direkt reklamlara tıklarsanız YouTube'da destekte bulunursunuz. Kardeşlerim söylemiş. Ya bağış yapmanıza gerek yok kardeşlerim ya. Öğrencisiniz. Allah'ını seversiniz. Ne gerek var rol almaya vesaire. Anca video çekmek isteyenler rol alabilir. Hadi gidelim. Son 5'e girdik mi? Bir puan daha alacağım. Son 5'e girmem gerekiyor. Hadi ya. Abi millet birbirine dalmıyor. Son 5'e girmem için benim dalmam lazım galiba. Harita çok büyük ya. Hah, gördüm. Tamam, iki kişi birbirine giriyor gibi. İyi bir oyuncu bu da. Bu da iyi bir oyuncu. Oo, hocam ben seninle girmem. 20 coş girdik. Son 5'e girdik. 20 puan. Güzel.
Güzel. Son 3'e girince de galiba veriyor diye biliyorum. Birinci olursam 50 verecek. Lootum çok iyi. Yiyorlar birbirini. O adam iyi bir oyuncu. Son 4. 10 coşku. Hah süper. Bir dakika, tekli olan adam nerede? O da burada. Gel buraya. Onların ikisi birbirine dalarken... Hayır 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 hayır. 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 Niye beni görüyorsun? O birbirini yerken ben sol oyuncuyu, yani şuradaki tekli oyuncuyu hemen alayım. Hocam gördüm kafası, Muzaffer mi o? Bir risk aldım bakalım. Dua edin bana. Şurada gördüm sanki ya, deli değilsem. Lan! Lan sen oyun mu oynuyorsun lan? Oyunu bilmeyen bir oyuncu olduğu için direkt rushlayacağım. Belli zaten, yürüyüşünden belli ama hiç belli olmaz. Fortnite bu. 10 coşku da aldık ve e-sporcuyla 1v1 kaldım. Bu adamı aldım diye düşünüyorum. Selamünaleyküm. İşte hiçbir zaman düşmanınızı hor görmeyin. Hatamı söyleyeyim mi? Adam ezik bu arada. Net. Bu adam 1v1'de her türlü öldürürüm. Hatam klasik pumpla vurup sonra SMG'ye geçmem. Normalde böyle yapılır. Hayır. Yakın girip klasikle vuracağım. Çünkü damage verme. Baksana abi. Hocam olsun. Üçüncü olmak da güzel. 170 puan aldık. Dönelim. Kardeşim dalga geçmeyin ya. Vallahi geçmeyin dalgayı ya. Evet, öğretici seri bu dediğimiz gibi. Şimdi dönüyorum. Başlangıç ligi 1'deyim ben. Arena modunu seçtikten sonra lig detaylarına tıklıyorsunuz ve burada puanlama sistemi var. Bakın ben şu an 1. ligdeyim. En son lig Şampiyon Ligi. Bakın otobüs ücretini kestiği yer bak buraya kadar 4. Lige kadar otobüs ücreti kesmeyecek. Ama 5. ligden sonra puanınız azalacak. Her maçta 30 puan azalacak. İlk 2 oyuncudan biri olursanız 25, ilk 4 oyuncudan olursanız 10, birinci olursanız 50 puan veriyor ve böyle Şampiyon Ligi'ne çıkıp ranked kasabiliyorsunuz. Evet. Oyun bu. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Ramazan'da çok güzel seriler olacak. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Rakibinizi de küçümsemeyin. Görüşürüz.